Selam olsun dostlar. Bugün sizlerle birlikte brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Her zaman gibi kuzenim Burak da yanımda.
Evet.
Arkadaşlar e, Brawl Stars'ı kanalımda ikinci defa çekiyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Çift hesaplaşmamız varmış. Burak, hangi moda girelim?
Ne olur?
Tamam, o zaman çift hesaplaşma.
Arkadaşlar bugün en yüksek rütbeli karakterlerimizle oynayacağız. Benim en yüksek rütbeli karakterim Leon.
O zaman o zaman ben de bak.
yirmi rütbe. Ama El Primo da var. O yüzden ama ben El Primo'yu daha çok sevdiğim için El Primo seçeceğim arkadaşlar. Bakın.
Bakalım bende Colt mu daha yüksek yoksa Surge mu?
Kuzenim de şeyini seçsin karakterini, benim karakterimi göstersin.
Tamam dur, görevlerden çık. yüz altı Surge yüz seksen yedi, o zaman ben de arkadaşlar Surge ile oynuyorum. Surge agamız nerede?
Orada üstte ya.
Kostümünü de giyelim, el yapımı Surge. Hadi o zaman.
Arkadaşlar benim El Primo'da neden yıldız gücü şey eşya falan yok diyorsanız çünkü daha sekiz level. Şu an çok istiyorsanız Leon'u alayım hemen.
Kanka senin kaç karakterin var?
Artık var. Hı?
Senin kaç karakter var?
Arkadaşlar ben uzun zamandır oyuna girmediğim için otuz yedi karakterim var.
Benim kırk beş karakter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sesimiz güzel gelsin diye oyunun sesini kapattık.
Oyuna başlıyoruz. Yani ses neden ses gelmiyor falan demeyin. Arkadaşlar sizlerden
Aa bak burada işte Edgar oynanır.
Arkadaşlar sizlerden elli bin sonra yorum yapın. Bunu mesajı lütfen belirtin.
Acaba nasıl görecekler bu mesajı? <laughs>
Bakın şurada var.
Ağlıyor arkadaşlar ya, vurun. Vursak mı, vursak mı? Vurmasak mı? Arkadaşlar abone atarsanız vurmayın demektir. Abone ve like atarsanız vurun demek. O bize ihanet etti. Surge'ü olanları saldırsın.
Oo, gümüşler. Durum durum direkt.
<laughs> Kıskanan Burak. O sırada Burak düşünür. Keşke benim de olsa. Bu bizi oradan kaçıp kuş sokuyor. Bak kanka onu öyle.
Hangisi benim? Buldum.
Hadi bakalım kaçı kaçı. Kanka çok şey yaptık. Lan lan ya.
Durum durum direkt.
Hayır arkadaşlar ya.
Arkadaşlar üçüncü olduk.
Güzel ama.
Evet şimdi El Primo olacağım ve kazanacağım. İzleyin.
Arkadaşlar şimdi bakın. Bundan sonraki videoda şöyle bir video yapabiliriz. Ama tabii ki de elli like gelirse yirmi beş like de yeter. Sizin için çekeriz. yirmi beş like istiyoruz sadece arkadaşlar. Bir videoda mesela Brawl Stars'a gireceğiz. Videoyu kapatmadan hemen Roblox'a geçeceğiz. Yani böyle bir video yapabiliriz sizin için.
Tabii bunu yorumlarda belirtirseniz.
Ve aynen.
Ve
Arkadaşlar elli beğeni gelirse de e, Roblox komik anlar çekeceğiz.
<laughs> tabii bizim bu
Roblox'taki komik anlar.
kanka biz bunu çok yapıyoruz. Hadi o zaman uzatmadan diğer oyunumuza geçelim.
Evet. Ben hemen şey alayım.
Kanka ben de karak ben karakterimi değiştireceğim.
Let's do this.
Ben burada Edgar'la Shelly oynuyorum ve Mortis.
Have much fear.
Ben ama burada Mortis'i daha iyi oynuyorum sanırım.
Let's go.
Ben oğlum yanlış şeyi seçtim ya. Neyse.
Kanka ne seçtin?
Aksesuar yanlış seçtim.
Tamam.
I bring you the gift of darkness.
Allah'ım ben inşallah doğru seçmişimdir. Of doğru seçtim herhalde.
You fiend!
Aynen doğru aksesuar.
Bear witness to my goodness.
Kanka hayır.
Abi açayım.
Kanka burası Habibi oldu.
Geliyor.
Kanka Pen Penny'yi alacağım.
Kanka o var.
Aldım alacağım yani.
Ben hallettim.
Kanka orada Buzz da var bu arada.
Kanka ben üf, şeyi hallettim. Hediye hallettim.
Ya oğlum şu taret var ya.
Ben şuraya bir ulti yaptım.
Kanka ben de ultiyle
Uy, çok güzel bir.
Kanka ben de ultiyle geliyorum şimdi oraya. Beni de bekle ya. Bütün aksiyonu kaçırma. Biz de oynaya kadar.
Oo, beni dondurmaya çalışıyor arkadaşlar. Ben şuraya ultimi bastım. Hayır. Abi beni kesti ya.
Kanka onlar ortada bekleyen bir sürpriz var.
Alkışlıyor.
Neymiş acaba? Neymiş acaba? Ananı lan. Ananı.
Arkadaşlar geldim ben. Bir dakika çekil, ben uzaktan şey yapayım ya.
Kanka yardım et bana. Yardım et, yardım et.
İkinizi de ben kestim arkadaşlar.
Yardım et, yardım et, yardım et.
Durum durum trek.
Tara için elli kredi.
Arkadaşlar ben Squeak olan Squeak karakterini çok istiyorum.
Arkadaşlar buranın bütün C D karakterler bende var. Mortis'leri bana Mortis çıktı. Squeak'leri bana Squeak çıktı.
Arkadaşlar ben Dynamike ben Dynamike'ı da seviyorum.
Bonnie'leri bana Bonnie çıktı.
Yani,
Tabii bunlar eskide kaldı.
aynen. Ben eski karakterleri seviyorum. Bakın Grey Grey oyunu.
Artık eskiden kutu açabiliyorduk ama şimdi.
Hadi kanka bu sefer yine yapacağız.
Kanka sesini açsana arkadaşlarımız gelmiş sesini geçsin.
Kanka çık full herhalde. Kanka bak ben dipten de alacağım. Onlara kısarlar. Böyle bir tane koyar. Ben. Kanka oğlum ya.
Gelsin durum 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 kire. Arkadaşlar bir arama geldi. Evet abi. Biz size döneceğiz hemen.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar tekrar sizlerle birlikteyiz. Kısa bir aksilik yaşadık. Her her zamanki olduğumuz videoda. Her olduğu videoda gibi.
Kardeşler rahat vermiyor.
Telefonlar susmuyor. Hadi o zaman diğer maçımıza geçelim.
Bringer of doom.
Arkadaşlar bilerekten yüzümü göstermiyorum çünkü diğer videolarımda yüzümü bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar içeri bir Mandy girdi. Onu bir tane... Oha oğlum. Keskin nişancı karakter beni yakan, yakından aldı. Ve base.
Arkadaşlar siz de biliyorsunuz o kadar da deneyimli, deneyimli birisi değiliz.
Ben deneyimliyim de.
Değilsin.
Deneyimliyim.
Oğlum sen benden iyi değil misin? Yani bro deneyimliyiz de yani. Çok iyi oynayamıyoruz arkadaşlar.
Ben normalde oynuyorum da.
İsterseniz bir sonraki maçımıza geçelim.
Evet arkadaşlar lafı uzatmadan.
Much fear, Mortis is here.
Evet, içeri Darryl girdi. Ben hemen böyle yükleri çaldım. Darryl ben, beni öldürebilirdi ama tabii ki de beynini kullanmadı.
Gloom and doom.
Evet arkadaşlar. Ya yine beşinci sıraya düştük.
I am a creature of the night.
Arkadaşlar videoyu bir durduracağız. Biz hemen iki dakika bir şey konuşacağız kardeşlerle.
Evet arkadaşlar bir sonraki maçımıza gidelim istiyorsanız.
Ben şuraya hemen karakter değiştirelim.
Have much fear, Mortis is here.
Ben de karakter değiştireyim. Video boyunca full <laughs> oynamayalım.
Here we go again.
Chest, Chester olabilir. Kanka ne seçeyim ya? Bence Zudu Aga seçelim. Stu seçelim bence.
Evet arkadaşlar yakından açılıyor olduğu için bir, bir, bir agamız geldi. Bir aga. Bizim içimizden geçebilir.
Bu arada arkadaşlar hani YouTube, YouTube'da video çekince para kazanıyorsunuz ya. Yaşınız on sekizden küçükse para kazanamazsınız. Yani bunu da belirtelim. Bilmeyen kardeşlerimiz varsa.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda maçımıza devam ediyoruz. Burak internetle ilgili bir sorun yaşadı. Onun yerine şu anda bot girdi. Burak yerine bot girdi.
Çıkmış lan.
Abi çabuk seçiyor. Hocam bot <laughs> daha güzel oynuyor. <laughs> Bırak bot kalsın. Hocam memnun ultisi nereye kadar ya? Aldık da aldık, aldık da aldık.
Evet, birinci oldu.
Charlie, Bonnie, Bonnie.
Son iki maç sonra size görüşürüz diyeceğiz.
Gotta stay calm.
Ben kademe atlamışım. Hemen ödüllerimi alayım.
Bakalım arkadaşlar görevim.
Aa, açtım.
Açtın mı?
Hı hı.
Bende de Grom var. Bende arkadaşlar birkaç gün önce Lu agamızı açtım.
Arkadaşlar Bonnie mi açayım, Griff mi açayım? Yorumlara yazın lütfen.
Kanka sana bir kuzen tavsiyesi. Bonnie aç.
Griff açtım.
Bir. Tamam hadi kanka hazırını ver.
Nerede?
Arkadaşlar Tara'dan sonraki benimki Leon, Crow ve Sandy.
Arkadaşlar bakın yeni açtığım karakteri şöyle göstereyim. Brawl Stars'ı bilmeyen kardeşlerimiz varsa onlara Grom'u gösterelim. Hemen yükselttim.
Kanka hadi ya.
Bakın. Bir dakika seçiyorum.
Kanka hadi ya.
Ya dur Grom'u seçemedim.
Seçtin şu anda.
Böyle gösterelim. Tamam.
Must be careful.
Arkasındaki şey.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ve cugli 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 e e takımı.
Tam ortaya ben bunu
Arkadaşlar Lu'nun şu özelliğini ben çok seviyorum. Adamı donduruyor ya, direkt kesebiliyorsun. Uy kes. Aga kesti beni. Sen oraya bir tane ortaya grom bombası at. Adamları ortaya karışık kesinler bence.
Boom.
Kanka, kanka birkaç saniye bekle. Acık bekle. Acık acık. Hello. Hello merhaba. Hadi. Kanka birazcık don.
Ulan çok iyi şu an.
Kanka dondur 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 ki.
Ben şuraya
Ama <laughs> isabet etmiyor maalesef. Kanka teke teke kaldınız. Aga niye dibe giriyor?
ya oğlum yük vardı. Aa sen ölmüşsün.
Evet arkadaşlar. Şimdi Rock.
Hı. Evet. Durum durum tre.
Grom direkt. Aga şu lafı söylemeyi bırakacak mısın?
Durum durum tre. Arkadaşlar
Ortaya karışık bir buz bombası.
Orman ormana gelirseniz çok iyi orman. Piper, Piper git şuradan. Bak. Adamlar bana şakır şukur yapıyor şimdi.
Hoplar arkadaşlar Lu. Yani Gasa çok güzel bir şey yaptım kanka, ben Piper'a oradan bir buz dalgası gönderdim.
Bak beni sıkıştırmaya çalışıyorlar burada.
Sen de
Ben üstüne abi bitiremedim. Kesti beni.
kanka merak etme.
Kanka orada yalnız bir tane pençeli adam vardı.
Sen de sen de zor orada ya.
Kanka bak orada on yüklü.
Kanka Sam dayı uğraştırıyor ya. Sam dayı diyor ki ben sen ben seni uğraştırıyorum. Aynen biliyorum. Ama Sam dayı diyor.
Ben şu durum durum kadar.
Kanka help me bir help me help me hayır. Hadi gurur. Hadi kanka alırsın. Alırsın adamsın.
Kendi bombasını vurdu.
Evet arkadaşlar, istiyorsanız bu videonun son turunu oynayalım sizlerle birlikte. Hadi Burak, son hazırımızı verelim.
Tamam. Arkadaşlar videomuza abone olmayı unutmayın. otuz
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hepiniz bir cansınız. Her bir canda her bir like oluyor. Ve abone.
Bak sen like atmayı unuttun dedin, farkında mısın?
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın sakın unutmayın ha.
O sırada unutan izleyici kitlesi.
Arkadaşlar biz şu an küçük bir kanalız. otuz beş beğeni gelirse, bakın otuz beş bin değil, otuz beğeni gelirse videonun devamı gelecek.
Ve arkadaşlar bunda da beşinci olduk. Bence güzel bir videodu arkadaşlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu video çok güzeldi.
Elimizden geldiğince e, sizi içerik üretmeye çalıştık. Aklımızda bir şeyler kurmaya çalıştık arkadaşlar. Ama sizin için bunların hepsi, lütfen de emeğimiz için bir abone olup ve bir like, bu bir like'ı bize çok görmeyin arkadaşlar.
Beğenin butonunu kırın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.